Hayatın fırtınaları arasında savruluyor musun? Zorluklar karşısında kendini güçsüz hissettiğin oluyor mu? Peki ya sana 2000 yıldır insanlara sarsılmaz bir iç huzur veren bir yol olduğunu söylesem? İşte bu yol, Stoacılığın 10 zamansız ilkesi. Gündelik hayatın koşturmacasında kaybolmak çok kolay. İş yükleri, kişisel çatışmalar, belirsizlikler ve beklenmedik sorunlar bizi sık sık kontrolümüzü kaybetmeye zorluyor. Ama Stoacılık bize çok net bir cevap veriyor. Dış dünyanın fırtınaları karşısında sarsılmadan ayakta kalmak mümkün. Bugün Stoacıların bizlere bıraktığı 10 zamanüstü ilkeyi inceleyeceğiz. Bunlar yalnızca felsefi düşünceler değil, hayatın her anına uygulanabilecek pratik pusulalar. Şimdi gelin bu 10 ilkeyi birer birer keşfedelim. 1. Net bir amaçla yaşamak. Stoacılara göre yönsüz bir hayat, dalgalar arasında sürüklenen bir gemi gibidir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, amaçsız bir yaşam kendi içine çöküp kaybolur. Net bir amaç, bizi hem kriz anlarında güçlü tutar, hem de günlük hayatımızda odaklanmamızı sağlar. Bu amaç yalnızca kariyer ya da maddi hedeflerden ibaret değildir. Aynı zamanda hangi değerlerle yaşamak istediğimiz sorusunun cevabıdır. Ben kimim? Ne için yaşıyorum? Hangi değerlere sımsıkı sarılmak istiyorum? Bu soruların yanıtı, fırtınalarda yönümüzü gösteren bir pusula gibidir. 2. Zihnini koru ve eğit. Epiktetos'un en çok vurguladığı şey şuydu. Bizi üzen şey olayların kendisi değil, onlara yüklediğimiz anlamdır. Bu, zihnimizi korumamız gerektiğini gösterir. Dışarıdan gelen eleştiriler, kışkırtmalar ya da toplumsal baskılar ancak onlara izin verdiğimiz sürece bizi etkiler. Zihnimizi eğitmek, dikkatle neyi içeri aldığımıza karar vermek, olumsuzlukları filtrelemek, kendimize değer katan düşüncelerle beslenmek demektir. Tıpkı evimize çöp sokmadığımız gibi, zihnimize de gereksiz toksik düşünceler sokmamalıyız. 3. İlke. Eleştirileri bilgelikle karşılamak. Hepimiz eleştirilerle karşılaşıyoruz ama Stoacılar bize şunu hatırlatır. Eleştiri senin değil, eleştireni yansıtır. Epiktetos der ki, seni kimin küçümsediği önemli değil, senin bu küçümsemeye nasıl tepki verdiğin önemlidir. Eleştirileri ikiye ayırmalıyız. Gerçekten bize katkı sağlayanlar, bunları al, üzerine düşün, kendini geliştir. Kırıcı ve boş eleştiriler. Bunları gör ama onlara kalbinde yer verme. Eleştiriyi olgunlukla karşılamak, iç huzurumuzu korumak için temel bir adımdır. 4. İlke. Hakaretleri dönüştürmek. Biri sana hakaret ettiğinde ilk dürtün karşılık vermek olabilir. Ama Stoacılık tepki vermek yerine anlam yüklemeyi öğütler. Sana söylenen söz aslında senin değil, söyleyenin karakterini gösterir. Bu yüzden alınmak yerine bu bana ne öğretebilir diye sormak çok daha değerlidir. Öfkeye kapılmak yerine sabırla yaklaşmak seni güçsüz değil, aksine güçlü kılar. Çünkü gerçek güç kendini kontrol edebilmektir. 5. İlke. Korku ve utancı yenmek. Korkularımız ve utançlarımız çoğu zaman zihnimizde büyütülmüş hayaletler gibidir. Onları yüzeye çıkardığımızda aslında düşündüğümüz kadar güçlü olmadıklarını görürüz.
Stoacılar, korkuların üstüne gitmenin, onları gözlerinin içine bakmanın cesaretin en saf hali olduğunu öğretir. Marcus Aurelius der ki, ölümden değil, yaşamaya hiç başlamamaktan kork. Korkuların seni hapsetmesine izin verirsen hayatını da daraltırsın. Utanç da benzer şekilde zihinsel bir zincirdir. İnsanların yargılarından utanmak, seni kendi potansiyelini yaşamaktan alıkoyar. Cesaret, korkunun yokluğu değil, korkuya rağmen harekete geçmektir. Altın, engelleri önceden görmek. Stoacılar bu pratiğe premeditatio malorum derdi, kötülükleri önceden düşünmek. Bu, hayatın olası zorluklarını hayal etmek ve onları zihinsel olarak prova etmektir. Böylece bir kayıp yaşadığında, işinde bir aksilik olduğunda veya dostlarından birini kaybettiğinde bu durum seni yere sermek yerine daha hazırlıklı karşılamanı sağlar. Buradaki amaç korku yaratmak değil, aksine her senaryoya karşı zihinsel dayanıklılık kazanmaktır. Hazırlıklı insanı hiçbir şey kolay kolay yıkamaz. 7. İçsel gücü inşa etmek. Dışarıdaki fırtınalar durmayacak. İnsanlar seni kıracak. Hayat seni sınayacak. Zaman seni zorlayacak. Ama eğer içsel gücün varsa tüm bu dış etkenlere rağmen ayakta kalabilirsin. İçsel güç sürekli tekrar eden küçük erdemlerle oluşur. Sözünde durmak, dürüst olmak, sabırlı olmak, adaletli olmak. Tıpkı kökleri derinlere uzanan bir ağacın fırtınada devrilmemesi gibi, senin de köklerin erdemlere sıkıca bağlıysa hiçbir fırtına seni sarsamaz. 8. Dörtlerini kontrol etmek. Öfke, açgözlülük, kıskançlık. Bunlar insana en çok zarar veren kontrolsüz duygulardır. Stoacılar bu duyguları yok saymamamızı, fakat onları aklın dizginleriyle yönetmemizi öğütler. Bir anlık öfke, yılların dostluğunu yıkabilir. Bir anlık hırs, hayat boyu sürecek pişmanlıklar bırakabilir. Bu yüzden her dürtü yükseldiğinde Stoacı şu soruyu sorar. Bu duygu beni erdeme mi götürüyor yoksa ondan uzaklaştırıyor mu? Eğer dürtülerini kontrol edersen senin efendin aklındır. Kontrol edemezsen kölen olur. 9. Hayatı kabullenmek. Hayatın önümüze koyduğu şeyleri değiştiremeyiz. Ama onlara bakış açımızı değiştirebiliriz. Bir nehirde akan yaprakları düşün. Onların yönünü değiştiremezsin ama onları izleyerek huzur bulabilirsin. Epiktetos der ki, olayların senin istediğin gibi olmasını isteme, olayların olduğu gibi olmasını dile. Böylece mutlu olursun. Kabullenmek, pasif bir teslimiyet değildir. Aksine, değiştiremediğin şeyleri kabullenerek enerjini değiştirebileceğin şeylere yönlendirmektir. İşte gerçek özgürlük budur. 10. Doğayla uyum içinde yaşamak. Stoacılar için erdem, doğaya uygun yaşamaktır. Doğa sabırlı, döngüsel ve uyumlu bir sistemdir. İnsan da bu düzenin bir parçasıdır. Eğer biz doğanın işleyişine karşı gelirsek, kendi içsel huzurumuzu da bozarız. Adaletli olmak, cesur olmak, ölçülü olmak ve bilgece yaşamak. Bunlar doğayla uyumun insani karşılıklarıdır.
Marcus Aurelius'un dediği gibi, bir dal ağacın doğasına aykırı hareket edemez. Sen de doğanın bir parçasısın. Erdemli yaşadığında evrenle uyum içinde olursun. Dostlarım, bugün birlikte çıktığımız bu yolculuğun sonuna geldik. 10 zamansız ilkeyi tek tek ele aldık. Her birini derinlemesine düşündük. Dikkat ettiyseniz bu ilkeler sadece teoride kalacak şeyler değil. Hayatın tam ortasına dokunan, günlük yaşantımızı şekillendiren taşlar. Kendimizi tanımak, zihnimizi disipline etmek, doğayla uyumlu yaşamak, sabır göstermek, şükretmek, anı yaşamak, öfkeye hakim olmak, ölümün farkında olmak, erdemli davranmak ve küçük adımlarla ilerlemek. Belki kulağa çok basit geliyor, hatta bazılarınız bunları zaten biliyoruz diye düşünebilir. Ama unutmayın, Stoacılığın özü basit şeyleri görmezden gelmeden onları hayatın merkezine yerleştirmek ve istikrarlı bir şekilde uygulamaktır. Aslında Stoacılar bize hep aynı şeyi söylüyor. Hayatı değiştiren şey büyük mucizeler değil, küçük ama tutarlı eylemlerdir. Bir ağacın kök salması zaman alır ama bir kez kökler güçlenirse en sert rüzgarlar bile onu deviremez. İşte bu ilkeler sizin kökleriniz olacak. Hayatın akışını kontrol edemeyiz. Bir gün işler yolunda giderken ertesi gün hiç beklemediğiniz bir sorun çıkabilir. Sevdikleriniz sizi hayal kırıklığına uğratabilir. İşleriniz bozulabilir. Sağlık sorunları kapınızı çalabilir. Ama Stoacılar bize şunu hatırlatıyor. Dışarıda olan bitenleri seçemeyiz ama onlara vereceğimiz tepki tamamen bizim elimizde. Fırtınanın ortasında bile zihnini dingin tutabilen insan en güçlü insandır. Çünkü gerçek güç dışarıdaki kargaşada değil, içerideki dengededir. Size küçük bir tavsiye. Bu 10 ilkeyi bir liste haline getirin. Telefonunuzun notlar kısmına yazın. Odanızın duvarına asın ya da günlüğünüzün ilk sayfasına kaydedin. Hatta her sabah kendinize birini seçin ve o günü o ilkenin rehberliğinde yaşayın. Mesela bir gün öfkeye hakim olmak, ertesi gün şükretmek, başka bir gün anı yaşamak. Yavaş yavaş göreceksiniz ki bu küçük hatırlatmalar zihninize büyük bir dönüşüm getirecek. Çünkü insan düşündüğünü yaşamaya başlar. Düşünün, sabah uyandığınızda gününüzü belirleyen şey haberlerde duyduğunuz kötü olaylar ya da başkalarının ruh hali değil, sizin bilinçli olarak seçtiğiniz bir ilke olsun. Böylece dışarıdaki karmaşa sizin için daha az sarsıcı hale gelecek. Bu adım adım sizi dokunulmaz kılacak. Şimdi sizden bir ricam var. Bu 10 ilkeden hangisinin şu anda sizin hayatınızda en çok ihtiyacınız olan ilke olduğunu düşünüyorsunuz? Belki sabırdır, belki öfkeye hakim olmak, belki de şükretmek. Yorumlarda yazın. Çünkü böylece yalnız olmadığınızı göreceksiniz. Sizinle aynı şeyleri düşünen, aynı sorularla mücadele eden insanlar var. Birbirinizi bulmak bu yolculuğu daha anlamlı kılar. Stoacılık tek başına yürünecek bir yol değil. Birlikte öğrenildiğinde, birlikte uygulandığında çok daha güçlü sonuçlar verir. Ve dostlarım, Eğer bu video size ilham verdiyse küçük bir ricam olacak. Beğenmeyi, abone olmayı ve daha fazla Stoacı içerik için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Çünkü bu yolculukta her yeni video zihninize bir taş daha koyacak ve o taşlarla birlikte kendi içsel kalenizi inşa edeceksiniz. Son olarak size Marcus Aurelius'un şu sözünü hatırlatmak istiyorum. Kendi içindeki güce bak. Orada seni ayakta tutacak bir kaynak var, dışarıda değil, İçinde. Tüm bu ilkeler sizi o kaynağa götürmek için birer işaret levhası aslında. Unutmayın, her kitap açıldığında bir ışık yayılır. Bu öğretiler de yüzyıllardır parlayan bir ışık gibi bize yol gösteriyor. Sanki altın bir kitap açılıyor ve içinden gökyüzüne yükselen bir enerji yayılıyor. Bu sadece bir bilgi değil, bir miras, bir yaşam sanatı. Siz de o ışığın bir parçasını kalbinize taşıyın. Çünkü gerçek güç hepimizin içinde saklı. Kendinize iyi bakın dostlarım. Bir sonraki videoda tekrar buluşacağız. O zamana kadar erdemle kalın, sabırla kalın ve her şeyden önemlisi kendi içinizdeki ışığı beslemeye devam edin.